Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. iki Mart günü La Liga yirmi altıncı hafta mücadelesinde Rayo Valencia'yı ağırlayacak evinde. Ee, Rayo on dokuzuncu sırada. Onlar e, yani bu sene düşme mücadelesi verecekleri zaten belliydi kadroları itibariyle. Çok fazla oyuncu kaybetmişlerdi geçen seneden ve hani şu anda on dokuzuncu sıradalar ve açıkçası ligde kalmalarının da diğer takımlara karşılaştırarak performanslarını hani zor olduğunu söyleyebiliriz. Valencia ise biraz Avrupa yarışının içinde oldukları için hani oyuncuların biraz maç seçtiğinden dolayı ligde e, uzun süredir kötü performans sergiliyorlardı ama son beş altı haftadır onlar da toparlandılar. Hani büyük olasılıkla onlar da Avrupa yarışında olmak istiyorlar. En azından ligi ilk altıda tamamlamak istiyorlar ve sekiz puanlık bir fark var şu an altıncı sırayla aralarında ve onu kapatmak için hani e, dediğim gibi son dönemde özellikle bu yönde çok iyi sonuçlar aldılar. Bu maç önemli bir maç. Deplasmanda oynuyorlar ve deplasmanda kazanmak La Liga'da önemli çünkü geçen, genelde hani iç saha takımlarının puan aldığı bir lig La Liga. O nedenle Valencia için dediğim gibi bir fırsat maçı. Deplasmanda Rayo'yu yenip üst tarafla hani ve özellikle de zayıf bir takıma karşı oynayacak olmaları onlar için önemli. O nedenle ben bu maça maç sonu iki diyorum. Bence Valencia kazanacaktır.